Evet, Instagram takipçilerimize merhaba diyoruz. Sabah saatlerinde Marmaris'te sağanak ve fırtına oldukça etkili olmuştu. Bizler Manşet Medya ekibi olarak İnbükü'ne, Marmaris'e 26 kilometre uzaklıktaki İnbükü koyunda bulunuyoruz. Sabah saatlerinde burada hem sağanak hem fırtına hem de hortum etkili oldu. İşte görmüş olduğunuz gibi önce 5 tekne karaya oturdu. Bir tanesi kurtarıldı. 4 teknenin şu anda kurtarma çalışmaları devam ediyor. Meteoroloji Genel Müdürlüğü dün turuncu kod uyarısı vermişti Muğla için. Sabah saatlerinde sağanak o etkisini göstermeye başladı. Fırtınayla birlikte önce Marmaris'te Uzunyalı sahilinde bir tekne karaya sürüklendi. Arkasından İnbükü koyunda sabah saatlerinde hortum meydana geldi. Fırtına ve sağanağın etkisiyle işte hortum hemen karşı taraftan, kameraman arkadaşım gösterebilirse, karadan geldi. Orada ormanlık alanda birçok çam ağacını yerinden sökerek denize sürükledi. Sonrasında da işte görmüş olduğunuz bu 4 tekneyi karaya sürükledi. Çam ağaçları hemen görüyorsunuz, hortum o kadar kuvvetli. Öncelikle sabah saatlerinde hem fırtına hem de hortum maalesef teknelerde zarar oluşturdu.
Sağ olasın. Teşekkür ederiz. Evet, evet.
Zarar nedir, bize anlatır mısınız?
Maalesef, maalesef. Valla şükür yani bununla kurtulduk. Hortum oluşuyor şu taraftan. Önce denizden alıyor şeyi. Direkt burada oluşuyor zaten. Bizim ya şu Granitsa teknesinin şeyine vuruyor. Bu koltuk halatlarını böyle sicim kopartırmış gibi kopartıyor. Ondan sonra tabii koltuk halatı kopunca arkadaki halat da kopuyor. Tekne iskeleye doğru yani gidince bu teknelerde iskele tarafında olduğundan dolayı Weissman teknesinin bastonunu içine giriyor, onu kırıyor. Yan tarafta hasarlar falan oluşuyor. Tabii şu Troya teknesinin zincirini koparttırıyor.
Evet.
Koptuğundan dolayı onu kurtardık. Zinciri koptu, kurtardık.
Evet.
Ama bunlar birbirine bağlandığından dolayı, yani zincirler birbirine gittiğinden dolayı aldığı gibi kıştaki halatlarımızı falan da koparttığı gibi önce kendisi yani Granitsa teknesi buraya şey yapıyor, karaya oturuyor.
Sonra da bunlar.
Sonra bu tekneler de buraya oturuyor yani şey olarak.
Evet.
Zaten şeyin kopardığı ağaçlar yani bakın şurada var bir tane, şurada var, şurada var, ileride var bir iki tane.
Denizde görünüyor, evet.
Yani karşıdan herhalde 4-5 tane ağacı söküp alıp götürmüş. Yani ben görmedim ama benim yani o kadar kuvvetli.
Evet. O kadar kuvvetli. Peki. Çok geçmiş olsun.
Yani bu şekilde bir durum var. Kumsal olduğundan dolayı hani çok zarar görmedik.
Çok bir sıkıntı yok.
İşte dalgıçlar gelecek, bakacaklar altlarına filan. Motorcu getirdim, elektrikçi getirdim. Ne olur olmaz diye. Yani güvenceye almak açısından sahil güvenliğe haber verdik.
Geçmiş olsun. Onlar gelecek.
Marmaris'te Liman Başkanlığı'na haber verdik. Datça'ya daha vermedik. Datça'ya da vereceğiz. Bu şekilde durum yani.
Geçmiş olsun çok.
Sağ ol.
Bende görünmüyor, bende görünmüyor.
Remitle diye bir şey var paylaşmak için de onu bakacağım biraz gibi. Sabah öyle yaptık ya.